Merhaba sevgili gençler. İngilizce ders kitabımızın 13. ile 21. sayfaları arasındaki etkinlik çalışmalarını ve cevapları beraber yapacağız. Önce 13. sayfayı arkadaşlar. Bu videonun altında 3. sınıfların diğer tüm ders kitaplarının çözümleri de olacak. Önce sayfa sayfa yapacağız. Daha sonra bütün videoları birleştirerek tek parça uzun bir video halinde yapacağım. Şimdi önce kısa videolar halinde sizlerle beraber olalım. Let's learn diyor. Yani ne diyor burada arkadaşlar? Öğrenelim. Burada da dinle ve tekrar et. Evet, dinle ve tekrar et. Neyi dinle ve tekrar et? Alfabeyi mesela A, B, C, D şeklinde okuyup gideceksiniz. Z'ye kadar arkadaşlar. A, B, C, D. Hani bir şarkısı var ya, siz de bunu aynısını okuyacaksınız. Gerekiyorsa internette bu şarkıyı da, alfabe şarkısı, İngilizce alfabe şarkısı dediğiniz zaman karşınıza çıkacak. Bunu indirin, açın. İndirmeye de gerek yok. Açın, dinleyin arkadaşlar. Evet, burada da bir adınızı heceleyerek yapın diyor. Burada tekrar öğrenelim diyor. Dinle ve tekrar et. Hello, what's your name diyor. Adın nedir? Adını hecele lütfen diyor burada da. Evet. Adını hecele lütfen. O da adı he am Naz, Naz şeklinde heceliyor. Çünkü öğretmen ne diyor? Adın ne? Adını hecele lütfen diyor. O da adım Naz diyor. Harfleri tek tek heceliyor. Evet, 13. sayfamız bu arkadaşlar. Şimdi siz bunları iyice tekrar edin, öğrenin. 14. sayfa hemen bu videonun altında olacak. Daha sonra birleştireceğim. Hadi bakalım 14. sayfaya.